Efendim Balıkesir'de Kazdağları mevkiinde iki farklı noktada orman yangını başladı. Yerleşim yerlerine uzak olan alevlere havadan üç helikopterle müdahale ediliyor. Ciğerlerimiz bu kez Balıkesir'de yanmaya başladı. Kaz Dağları'nın eteklerinde bulunan Güre ve Kızılkeçi mahallelerine yakın iki farklı noktada orman yangını başladı. Rüzgarın da etkisiyle büyüyen alevler kısa sürede yayıldı. Çevre halkının ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda ekip yönlendirildi. Yangın söndürme çalışmalarına ilk olarak havadan üç helikopterle başlandı. Karayolu ulaşımının güç olduğu yangın bölgesine iki helikopter ve iki uçak daha yönlendirildi. Orman işçilerinin engebeli araziyi aşıp alevlerin bulunduğu bölgeye ulaşmasıyla birlikte karadan da müdahale başladı. Çok sayıda arazöz ve ilk müdahale aracı da olay yerinde alevlerle mücadele ediyor. Yerleşim alanlarına uzak olan ancak kuvvetli rüzgarın olduğu bölgede yangınla mücadele sürüyor. Balıkesir'de Kazdağları mevkiinde iki farklı noktada orman yangını başladı. Yerleşim yerlerine uzak olan alevlere havadan üç helikopterimiz müdahale ediyor. Efendim ciğerlerimiz bu kez Balıkesir'de yanmaya başladı. Kaz Dağları'nın eteklerinde bulunan Güre ve Kızılkeçi mahallelerine yakın olan iki farklı noktadan alevler yükseldi. Rüzgarın da etkisiyle alevler kısa sürede büyüdü. Çevre halkının ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda ekip sevk edilmiş durumda. Yangın söndürme çalışmalarına ilk olarak havadan üç helikopterle başlanıldı. Ardından bölgede karayolu ulaşımının güç olması nedeniyle iki helikopter ve iki uçak daha görevlendirildi. Orman işçilerinin engebeli araziyi aşıp alevlerin bulunduğu bölgeye ulaşmasıyla birlikte karadan da müdahale devam ediyor. Çok sayıda arazöz ve ilk müdahale aracı bölgede alevlerle mücadele ediyor. Yerleşim alanlarına uzak olan ancak kuvvetli rüzgarın olduğu bölgede yangınla mücadele aralıksız sürüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.